Merhaba sevgili öğrenciler. Yeni bir video serisine başlamıştık. Bu video serisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye'deki 9 sınıflara dağıtmış olduğu fizik kitabı ile ilgili. Bunun anlatımını, soruların çözümleri, bunları beraber yapmaya başlamış idik. Ne yaptık birinci videoda? Şöyle yaptık aslında. Bir giriş kısmı, yani birinci üniteye başladık. Birinci ünite fizik bilimi ve kariyer keşfiydi. Bu da 4 tane konudan oluşuyordu. Fizik bilimi, fizik biliminin alt dalları, fizik bilimine yön verenler ve fizik bilimiyle ilgili kariyer keşfi. Bunlar hatta hepsinin birer hafta şeklinde işleneceğini söylemiştik. Dolayısıyla 4 haftada bitiyordu. Şimdi birinci haftamızın konusu fizik bilimi. Fizik bilimi bizim birinci haftamızın konusudur arkadaşlar. Bakın şu bizim birinci haftamızın konusu. Bunu bu arada bu aslında eskiden işte kazanım diyorduk ama artık yeni müfredatta bunun adı öğrenme çıktısı olarak değişti. Yani burası öğrenme çıktısıdır. Öğrenme çıktısı. Bunlar ise bu çıktının süreçleridir. Şimdi biz bir önceki videomuzda burayı işledik. Şu fizik biliminin diğer disiplinlerle olan ilişkilerini belirler kısmını işledik. Bu da sayfa 15 ile 19 sayfalar arasındaydı. Tabi biz biraz da baştan alıp kitabı da tanıttık. Şimdi bu ikinci videomuzda ise fizik bilimini belirlediği ilişkilerine yararlanarak tanımlar sürecini, bunun nasıl yapılacağını beraber göreceğiz, işleyeceğiz. Bu sayfa 19 ve 22 arasında gençler, böyle bir ön bilgilendirme yapalım. Şimdi kitabımızda da şunu söylemiştik. Baş harfiyle başlayan kısımlar aslında bizim için konunun başladığı yerde aklınıza bu şekilde kalabilir. Fizik bilimini, fizik kavramını burada görmüş olacağız şimdi beraber. Evet. Şimdi burada birinci paragrafı geçiyorum. Burada Aristo'dan falan bahsetmiş, yani doğadan çıktığını söylüyor bizlere. Fiziğin doğadan, doğa anlama çabasından çıkmıştır. Daha sonra ne olmuş? Burada diyor ki fizik, ikinci paragrafta anlatıyorum. Fizik bilimi normalde tek bir disiplinle de ilgili olabilir veya bazıları ise birden fazla disiplinle ilgili olabilir. Örnek vermiş, bakın örnek vermiş. Diyor ki örnekte güneşin hareketleri. Nasılmış bu güneşin hareketleri? Güneşin hareketlerinde fizik disiplini var mı? Var, değil mi? Orada mesela kütle çekim kuvveti olsun, bunlar falan, güneşin enerjisi, bunları söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra ne var bu güneşin hareketlerinde? Astronomi ile ilgilidir. Başka uzay bilimleriyle ilgilidir. Başka coğrafyayla ilgilidir diyebiliriz. Yani birden fazla bakın ilişki var, değil mi? Fizik sadece, yani bu güneşin hareketleri fizikle ilgili değil. Astronomi, uzay veya coğrafya, uzay bilimleri veya coğrafyayla ilgilidir diyebiliriz. Başka bir örnek daha vermişler.
İklim olayları. İklim olayları ne ile ilgilidir? Fizik ve coğrafya ile ilgilidir. Su döngüsü ise fizik, kimya, biyoloji ve coğrafya ile ortak olarak ilgilidir diyebiliriz. Hepsiyle de ilgilidir. Yani bir olgu, bir kavram birden fazla disiplinle ilgili olabilir. Şimdi asıl önemli olan kısım burası bizim için. Fizik biliminin amacı nedir? Fizik biliminin amacı burada yazıyor bakın gençler. Fizik biliminin amacı evreni ve evrende gerçekleşen olayları açıklamaktır. Evreni tanıma çabasından gelir. Ne yapıyor peki bunun? Bu olay ve olguları açıklarken deney ve gözlemlerle elde edilen bilgilerden yararlanır. Evreni ve evrende gerçekleşen olayları açıklamaya çalışıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Deney ve gözlemlerle yapıyoruz. Peki ortaya koyduğu bağıntıları ve yasaları ifade ederken de ne yapıyoruz? Genelde matematik dilini kullanıyoruz. Yani formüller ifade ediyoruz mesela. Fizik bilimi kapsamında yapılan bilimsel çalışmalar teknolojinin ve insanlığın gelişmesine katkı sağlar. Yani teknoloji başta hangi bilimle ilgilidir dersek fizikle ilgilidir diyebiliriz. Evet, bomba kısım geliyor. Fizik bilimin tanımını yapmış arkadaşlar burada. Şimdi bunları falan altını çizin. Yani sınavlarınızda buralar sorulur. Yani zaten çok fazla bir konu yok. Fizik bilimi, diğer bilimlerle ilişkisi ve fiziğin tanımı, bunlar başta birinci haftanın en önemli konuları. Neymiş fizik bilimi? Evreni, kuvvet, enerji, uzay ve zaman ilişkileri çerçevesinde matematiksel hesaplamalar kullanarak inceleyen yasalar ve teoriler bütünüdür arkadaşlar. Bu şekilde tanımını bilmemiz gerekiyor. Devam edelim. Bir sonraki sayfamıza geçelim, 20. sayfaya. Bir örnek vermiş. Günlük hayatta karşılaştığımız fizik bilimiyle ilişkili olay, olgu ve uygulamalar nelerdir sorusuna öğrencilerin verdiği doğru cevaplardan bazıları aşağıda yer almaktadır. Öğrencilerin verdiği cevapların doğru olmasının gerekçelerini açıklayınız. Bakalım neler demiş Gökçe. Yağmur yağdıktan sonra güneş parlamaya başladığında gökkuşağı oluşur. Gökkuşağının oluşumu fizik bilimi yasalarıyla açıklanabilir. Arkadaşlar bu ne ile ilgili? Bu olay ışığın kırılması ile ilgilidir. Işığın kırılması. Işığın kırılması ne ile ilgilidir? Optikle ilgilidir. Optik ne ile ilgilidir? Bu da fizikle ilgilidir. Dolayısıyla bu şekilde açıklayabiliriz bunu. Ertan, kaykay sporcularının bir platformda yokuş aşağı hızla kayarken platformun bittiği yerde havada süzülüp yere inmeleri fizik bilimi yasalarıyla açıklanabilir.
Evet, burada ne yapıyorsunuz siz? Yani belli bir yerde mesela kayıktan şöyle yapalım mesela. Buradan geliyor, geliyor, geliyor. Buradan hız kazanıyor. Belli bir kinetik enerjisi var. Bu kinetik enerji yükseğe çıkarken neye dönüşüyor mesela orada? Potansiyel enerjiye dönüşüyor. Yani dolayısıyla burada ne olayı vardır? Enerjinin dönüşümü vardır, değil mi? Enerjinin dönüşümü vardır. Enerjinin dönüşümünden bahsediyoruz. Enerji diyoruz. Enerji varsa, değil mi? Enerji dönüşümü, bu da fizikle ilgilidir diyebiliriz. Mehmet ne demiş? Fizik bilimindeki yasalardan yararlanarak yapılmış ve günlük hayatımızı kolaylaştıran pek çok cihaz bulunmaktadır. Mikrodalga fırınlar, akıllı telefonlar, GPS cihazları ve LED lambalar bunlardan bazılarıdır. Peki bu yani fizikle nasıl ilişkisi vardır? Arkadaşlar buradaki söylediğiniz şeyler elektrik ve manyetizmadan yararlanarak bulunur. Manyetizmadan yararlanarak kullanılan, bulunan cihazlardır. Dolayısıyla bu da yine fizikle ilgilidir. Fizikle bağlantıları buradan gelmektedir arkadaşlar. Yani konu başlıklarını yazık: ışın kırılması, enerjinin dönüşümü ve elektrik manyetizma konularla ilişkili olduğu için fizikle de ilgilidir diyebiliriz. Devam edelim. Alıştırma. Bu arada tabii şurası boş gençler, tamam mı? Şurası boş. Bu kısımda size şey bırakmışlar. Cevapları yazmanız için şey bırakmışlar. Ben de direkt bunları buraya koydum. Hiç uğraşmayalım yazarak, vakit kaybederek. Şurası bizim çözümlerimiz. Bir örnek vermiş alıştırma. Elektrik üretebilen organlara sahip elektrik yılan balığı bu özelliğini iletişim kurmak, yön bulmak, kendini korumak, avlanmak gibi olaylarda kullanır. Elektrikli yılan balıklarının organlarındaki hücrelerde bulunan sodyum ve potasyum iyonlarının hücre zarından geçiş durumuna göre elektrik akımı oluşur. Bu akım 1-2 milisaniye gibi kısa bir süre etki eder. Sürenin kısa olması ve balığın önemli organlarının etrafındaki yağ tabakasının yalıtkan görev görmesi nedeniyle elektrik akımın balığa zarar vermediği düşünülmektedir. Bilim insanları bu balıkların elektrik üretimi yönteminden yararlanarak daha ekonomik piller geliştirmek için çalışmalar yapmaktadır. Buna göre A şıkkı, elektrik üretebilen organlardaki elektrik üretim süreci hangi disiplinlerden yararlanarak açıklanabilir? Bakalım neler var. Mesela biyoloji ile ilgilidir değil mi bu? Neden? Çünkü elektrik yılan balığının elektrik üreten organların yapısal ve işlevsel özellikleri biyoloji disiplini tarafından incelenir. Burada bu organlar değil mi? Organlardan bahsediyorsunuz. Biyoloji ile ilgilidir. Bu organlar tarafından üretilen elektriğin hangi biyolojik ihtiyaçları karşıladığı bu disiplin kapsamında araştırılır.
İkinci olarak kimya. Elektrik üretim sürecinde hücrelerdeki sodyum ve potasyum iyonlarının hareketi kimyanın ele aldığı bir konudur. İyonların hücre zarından geçişi, hücre içi ve hücre dışı ortamlarındaki kimyasal dengelerin nasıl etkilediği gibi konular bu disiplin kapsamında araştırılır, değil mi? Burada iyonların hareketinden bahsediyorsunuz. Bunlar da kimya ile ilgilidir. Diğeri ise fizik. O zaten direkt akım diyoruz değil mi? Elektrik diyoruz yani. Elektrik akımının oluşumu, süresi, şiddeti gibi fiziksel özellikler fizik disiplini tarafından incelenir. Elektrik akımının nasıl üretildiği, ne şekilde iletildiği ve kullanıldığı bu disiplin kapsamında araştırılır. A şıkkına bu şekilde bir çözüm yazabiliriz. Cevap yazabiliriz. B. Bu olaydan ve mevcut bilgilerden yararlanarak fizik bilimi tanımını yazınız. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Mevcut bilgileri kullanarak bir fiziği tanımanızı yazmanızı istiyoruz. Yani burada ne yazabilirsiniz? Fizik bilimi elektrik üretebilen balıklarda elektrik akımının nasıl üretildiğini, iletildiğini ve biyolojik sistemlerde nasıl bir etkileşim içinde olduğunu anlamayı sağlar, değil mi? Yani biz bu fiziği burada kullanarak bir olayı anlamaya çalıştık yani. Doğada biyolojik sistemlerin işleyiş mekanizmalarının çözümlenmesinde fizik bilimi önemli önemli rol oynar sevgili gençler. C şıkkını nasıl cevaplarız bakalım. Sorumuz neymiş? Fizik biliminin hayvanlardaki özelliklerinden ilham alarak yaptığı çalışmalara örnek veriniz. Neler vardır? Mesela helikopter böceği. Şöyle altını çizelim. Helikopter böceğini örnek verebiliriz. Ne yapmışız biz? Helikopter böceğinden bakarak bunu inceleyerek helikopter tasarlamışız. Nautilus diye bir canlımız varmış. Deniz canlısı. Bunun yapısal özelliklerinden yararlanarak da ne yapıyoruz? Denizaltı üretiyoruz, değil mi? Yani deniz canlısından denizaltı üretmeyi anlıyoruz. Başka bir de köpek balığı var. Nerede? Şurada yazıyor. Teknelere etki eden suyun sürtünme kuvvetinin azaltılması için köpek balıklarının derisi üzerindeki mikro yapılardan esinlenerek tekne gövdelerinde kullanılmak üzere sürtünmeyi azaltan kaplamalar üretilmesi. Yani teknelerin bu yüzeyini biz nasıl yapalım diye düşünmüşler. Köpek balıklarına bakmışlar. Onların üzerindeki mikro yapılardan esinlenerek tekneleri üretmişiz biz, değil mi? Sizin de aklınıza farklı şeyler gelebilir. Onları da buraya yazabilirsiniz. İkinci alıştırmamız. Aşağıda fizik biliminin etki ettiği alanlardan örnekler verilmiştir. Örneklerdeki açıklamaları dikkate alarak sorular cevaplayınız. Bakalım. Birinci şekilde ne var? Heykeller. Bir heykel var değil mi orada? Atatürk heykeli var. Genellikle doğadaki olguları yansıtmak ve duyguları ifade etmek için şekillendirilir. Heykeltıraşlar malzemelerin dayanıklılığını artırmaya ve heykelin devrilmeden durabilmesini sağlamaya çalışır. Bakın, heykelin devrilmeden durmasını sağlıyorsunuz. Değil mi? Bu şekilde. Diğerinde ne var? Bir Engelli birey var diyelim. Biyonik uzuvlar kas hareketlerini algılayabilen sensörler içerir. Sensörler kaslardan gelen elektriksel aktiviteyi ölçer ve elde ettiği bilgileri protezin kontrol sistemine iletir. Böylece kullanıcının istediği hareketleri başarılı bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Biyonik uzuvların üretiminde nanoteknoloji, 3D baskı ve robot teknolojisi kullanılır. Bakalım şimdi. Bunlara bakarak bir tablom var. Tabloyu doldurmanızı isteyecek sizden şimdi. Heykel sanatının ve biyonik uzuvların hangi disiplinin çalışma konusunda yer aldığını ve fizikte hangi konuyla ilişkili olduğunu aşağıdaki tablo yazınız. Heykel yapımı arkadaşlar bu neyle ilgilidir? İşte sanat diyebilirsiniz veya görsel sanatlar diyebiliriz. Görsel sanatlar bununla ilgilidir. Peki biyonik uzuvlar neyle ilgili? Yani burada hangi disiplinle ilgili? Bu da biyoloji ile ilgili değil mi? Yani şekil 2'deki durum biyoloji ile ilgili. Şimdi bakalım heykel sanatında heykellerin devrilmeden durabilmesini sağlamak fizikte neyle ilişkilidir dersek denge diyebilirsiniz veya kuvvetlerin dengesi diyebilirsiniz. Sadece dengede yazabilirsiniz gençler. Kuvvetlerin dengesi. Biyonik uzuvlarda kas hareketlerinin sensörler tarafından algılanması fizikte elektrik kavramıyla ilişkilidir. Bu şekilde tabloyu doldurabiliriz. Bununla ilgili bir soru daha koymuş buraya. Fizik bilimini, yine şurası çözüm, açıklamamız diyelim, cevap. Fizik bilimini diğer disiplinlerle ilişkilendirebileceğiniz olay veya olgulara örnek veriniz. Bu olay ya da olguda fizik bilimin nasıl bir etkisi olduğunu açıklayınız. Evet, burada ne örnek verebilir gençler? Şu örnek çok güzel. İki örnek de aslında bunlar da birbiriyle ilişkili. Küresel ısınma ve iklim değişikliği. Bu konu fizik bilimi, iklim bilimi, kimya ve biyoloji bilimlerinin nasıl bir etkileşim içinde olduğunu gösteren önemli bir konudur, değil mi? Yani burada işte suyun buharlaşması olsun, iklimler olsun, işte çevreye etkisi, burada işte mesela küresel ısınmada sera gazları var değil mi? Bunlar kimyaya ilgilidir. Çevreye etkisi biyolojiyle ilgilidir. Evet, bunlar etkileşim içindedir. Bu konunun temel öğelerinden oluşan güneş enerjisi, ısı ve sıcaklık. Bu da şununla ilgili bakın. Şu ikinci cümle var ya bakın. Bu olay fizik bilimin nasıl etkisi olduğunu açıklar diyor. Biz açıklıyoruz burada. Bu konunun temel öğelerinden olan güneş enerjisi, ısı ve sıcaklık ilişkisi, enerji iletimi ve alışverişi fizik bilimin çalışma alanının içinde yer almaktadır. Bu şekilde bir açıklama yapabiliriz. Burada ne var biliyor musun gençler?
Sayfa 18'de sizden bir zihin haritası oluşturmanızı istemişlerdi. Zihin haritası. Hatta tam da direkt onun cevabı bakın o harita dediler ki size fizik biliminin tanımı ve diğer disiplinlerle olan ilişkisini içeren bir zihin haritası oluşturun demişlerdi. Sayfa 18'de gençler. Oraya bunu direkt yazabilirsiniz. Bu direkt mesela ne yapmışlar? Fizik bilimi açıklarken burada evreni kuvvet, enerji, uzay ve zaman ilişkiler çerçevesi matematiksel hesaplamalar kullanarak incelenen yasalar ve teoriler bütünüdür diye fiziği tanımlamış. Atom altı parçacıklar kadar küçük ölçekli doğayı inceler. Oradan ta nereye kadar gidiyor? Evrendeki galaksilere kadar büyük ölçekteki doğayı da inceler. Bazı disiplinlerle ilişkisi nasıl gösterebilirsin? Matematik, kimya, biyoloji, coğrafya, resim, spor, müzik şeklinde gösterebilirsin. Tabii ki burada birden farklı, çok farklı çeşitte şeyler olabilir. Yani bu size kalmış. Bu artık kendi zihin gücünüze kalmış diyelim. Daha farklı, daha şeyler, daha farklı güzel şeyler de yapabilirsiniz yani. Evet, bu birinci haftanın konusunu bitirmiş olduk. Fizik 1.1 konusunu, fizik bilimi konusunu bitirmiş olduk. İkinci konumuzda yani fiziğin alt dalları kısmında görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hepinize iyi çalışmalar.